Bir U mıknatısı cam üzerine koyup yavaş yavaş demir tozu serptiğimizde, demir tozlarından oluşan çizgilerin kutuplarda yoğunlaştığını görürüz. Bu çizgilere manyetik alan kuvvet çizgileri denir. Bir mıknatısın çekme veya itme etkisi kuvvet çizgilerinin sayısına bağlı olarak değişir. Kuvvet çizgilerinin yönü kuzey kutbundan güney kutbuna doğru kabul edilir. Kutuplar arasındaki manyetik alanın etkisi her yerde aynıdır ve bu şekildeki bir manyetik alana düzgün manyetik alan denir. Düz bir mıknatısta da kuvvet çizgilerinin mıknatısın kutuplarında yoğun, diğer bölgelerde seyrek olduğunu görürüz. Şimdi bir grup öğrencinin seksen üç ton ağırlığında bir mıknatısın manyetik alanını nasıl belirlediğini göreceğiz. Bu deneyde demir çubuklar biraz önce yaptığımız deneydeki demir tozlarının yerini alıyor. Demir çubuklar manyetik gücün yönünü gösterir. Bu büyüklükte bir mıknatıstaki manyetik alanın şeklini çubukların konumuna göre tespit edebiliriz. Öğrenciler ellerindeki pusulanın gösterdiği yöne göre kollarını açarak sıralanıyorlar. Öğrencilerin oluşturduğu sıraların şekline bir helikopterden bakıldığında bu şeklin biraz önce çubuk mıknatısta izlediğimiz görüntünün aynısı olduğunu görürüz. bin sekiz yüz